Yani şu ekmekleri ısıtmam lazım.
İlk önce ekmeği güzelce ısıtıyorsun.
Evet. Ekmeği ısıtmadan kesinlikle vermiyoruz.
Şimdi yarım kavurmanın fiyatı ne kadar oldu?
Yarım kavurma yüz kırk lira.
yüz kırk T L. Bu şekilde oluyor değil mi?
Evet. Bu şekilde, aynen bu şekilde.
Hı hı. Of.
Evet, şerbeti atıyoruz bu şekilde.
Tamam.
Evet, soğanımızı atıyoruz.
Soğanı. Tavuk ciğerinin fiyatı ne kadar oldu?
Tavuk ciğeri yetmiş lira.
Arkadaşlar size tavuk ciğerini de göstereyim şöyle.
Sunumlarımız bu şekilde.
Bu da tavuk ciğeri. Hem tavuk ciğeri var hem de kavurması var.
Evet, bu şekilde sunumlarımız.
Tamam, gönder baba.
Yani içini boş vermiyoruz bazı yerler gibi. Artı açık servis veriyoruz ki müşterilerimiz görsün ne kadar
Aynen, çok mantıklı bak.
et koyuyoruz.
Arkadaşlar neredeyiz? Ben tekrar giriş yapacağım ama kavurmacı eniştedeyiz. İzmir Kemeraltı Çarşısı'ndayız arkadaşlar. Fiyatlardan da bahsettik.
Evet, sunumumuz bu şekilde.
Evet, bu şekilde. Eyvallah baba. Bu da tavuk ciğeri.
Evet.
Bir yanda kavurma, bir yanda tavuk ciğeri.
Evet.
Tavuk ciğeri nasıl gidiyor mu?
Tavuk ciğeri yetiştiremiyorum ya.
Ha, çok güzel.
Yetiştiremiyorum. İki sefer yapıyorum hatta. Yani ben kavurmayı daha çok yapıyorum ama bunun hastası da apayrı.
Evet.
Yine servisimiz aynı bu şekilde, açık servis. Bu şekilde.
Tamamdır, gönder abi.
yetmiş lira bu şekilde.
Bu şekilde yetmiş T L, tamamdır. Şerbeti olmazsa olmaz diyor ha.
Evet, şifa kaynağı. Evet, soğanımız şu şekilde, domatesimiz yine.
Közlenmiş biber, kapya biber, bir şekilde.
Böyle açık gönderiyorsun hem de insan ne yediğini görsün bilsin diye.
Aynen bu şekilde. Ki müşterilerimiz ne yediğini bilsin, artı ne kadar et koyduğumuzu görsün.
Evet.
Bu şekilde servise hazır.
Eyvallah abi.